Sabırsızlıkla bekliyorum.
Ama sen buraya girdin bu yarışmaya.
Hı hı.
En çok ne için girdin? Çocukların için girdin.
Aynen öyle.
İkisi için.
Evet.
E o zaman buradan çocuklara bir seslenelim. Bak seni izliyorlar.
Deneyim, söyleyelim. Kızım Berna, ikizlerim Ahmet'im, Mehmet'im. Sizi çok seviyorum anneciğim. Buraya geliş sebebimi çok iyi biliyorsunuz. Bu yarışmaya katılma sebebimi de çok iyi biliyorsunuz. Özellikle de mucizem, senin için buraya geldim. İnşallah gün sonu sana güzel haberlerle geleceğim anneciğim.
Biz geldik.
Anne.
<laughs>
Aa!
Evet.
Ciddi misiniz? Ah, oğlum yapma.
Aa!
Benim dünyamsınız siz. Oğlum.
Sana sürpriz yapmışlar işte.
Tamam, daha ne istiyorsun sürpriz yaptıklarını?
Annem.
Ağlamak yok.
Canım. Ay inanmıyorum. Siz nasıl böyle bir şey yaptınız?
Gel otur gel.
Benim mucizem bu işte.
Gel üçünüz de böyle alayım.
Benim mucizem bu.
Gel anne gel.
Gel.
Kadir, inanmıyorum.
Vallahi ben de şok oldum.
Oh. Ay rüyadayım sanki. Annem.
Ben gerçeğim. Aa, ne rüyası? <laughs> Rüyadayım diyor ya.
İkiniz de hoş geldiniz tekrardan.
Hoş bulduk Kadir abi.
Hoş bulduk.
Nasılsın abi, iyisin?
İyiyiz vallahi, ne olsun. Bizi biliyorsun, bütün gün siliyoruz süpürüyoruz. Şok oldun Altın abla birden.
Şu an konuşamıyorum inan ki.
Hiç beklediğini sanmıyorum.
Vallahi bir an çayı elinden düşürecek sandım.
Of, şok.
<laughs> Ya bir de yanma. Ha, düşürüyor.
Aşkım benim aşkım. Ben de size mesaj gönderiyordum şimdi.
Ben konuştum altta seninle.
Biz de tam size buradan selam yolluyorduk.
Ahmet Bey, sağlığınıza kavuşuyor olmanız bizi çok mutlu etti. Ayrıca bir de duyum aldık ki hem sesiniz güzelmiş hem de müziğe ilginiz varmış.
Bu ses şeyi nereden çıktı? Yani böyle içten mi geliyor? Söyleye söyleye baktın sesin güzel, doğuştan mıdır?
İlkokula başlamamla oldu her şey.
Müzik öğretmeni falan mı keşfetti?
En sevdiğim ders müzik.
Müzik.
Ne beden ne bir... Tabii beden de var tabii ki de. Onunla da ilgili madalyalarım var.
İlginin yoğun olduğu ders müzikti herhalde.
Müzik çok severim.
Peki böyle çaldığın bir şey, enstrüman falan filan var mı? Trompet tarzı?
Çaldığım bir enstrüman yok. Ama gitar çalmayı çok istiyorum.
Gitar çalmayı çok istiyorsun.
Evet.
Yani yeteneğin falan ona daha mı yatkın?
Evet.
Daha çok istiyorsun.
Evet.
Sana küçük bir sürprizimiz var.
Ah.
Yapma.
<laughs>
Ahmet. Ay ne kadar.
Bu yeteneğini harcamaman için dedik ki Ahmet'e küçük bir hediyemiz olsun.
Aşkım kalk. Ay çok teşekkür ederim
Çok
Güle güle çal.
abisi ya.
teşekkür ederim.
Ya böyle bir şey Kadir, sen bana dün dedin sana sürprizlerim var dedim, bunlar da herhalde.
Çok teşekkür ederim.
Evet.
Sen nasıl bir evlatsın?
Hep birlikte ekipçe
Sen çok güzel bir evlatsın.
birini arayacağım. Bakalım kimi arayacağım acaba, tahmin eden var mı aranızda?
Ben tahmin edeyim mi?
Hayırdır?
Tahmin edebilir miyim?
Biliyor gibisin sanki. <laughs> Bence şu an tahminlerinizi saklayın.
Tamam.
Ben aradıktan sonra anlarsınız. Dış ses. Alayım telefonumu.
Allah.
Evet. Meral hazır mısın sen de?
Evet.
Efendim?
Şaka gibi. Alo?
Alo. Güzelim, ne haber?
İnanmıyorum ya. Şaka gibi.
İşi mi? İşi mi?
Beklemediğim bir şeydi bu. <laughs> Yani nasılsın canım?
İyiyim güzelim, sen nasılsın?
Ben de çok iyiyim ama çok heyecanlandım. Hiç beklemiyordum. Çünkü bugün benim günüm değil. Hani bir sürpriz var dediler. Meral Hanım hakkında düşündüm ben sürprizi. Aklımın ucundan dahi geçmedi.
Biz de sana böyle 14. yıl bir sürpriz yapalım dedim.
Aa, evlilik yıl
Çok teşekkür ederim.
Sana güzel de bir şey yazdım, okuyayım mı?
dönümü. Evlilik yıl dönümü.
Oku canım.
Aşkın kum saati yok, beklersin bir ömür. Seni senden alır, başka aleme götürür. İsmini dahi duymak heyecan veriyorsa, yüreğimde olan bu aşk sonsuzluğa gider. Ecel kapıyı çalana kadar Yasin seni sever.
Canımsın.
Oo, bravo.
Oo.
<laughs> Ay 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 ay.
Bu da Yasin Bey'den sana sürpriz.
Herkese de merhabalar olsun.
Bugün Asiye'nin evlilik yıl dönümüymüş.
Çok güzel bir yayın yapıyorsunuz. Çok
Çok heyecanlandım.
En büyük hediyeyi sen aldın şu an.
Ya çok düşünceli.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum. Yani böyle bir sürpriz hazırladığınız için hiç beklemiyordum.
Eşine teşekkür et. Onun emeği her şey.
O benim canım yani. Onun benim...
Sana da ufak bir hediyem var.
Evet, şu anda verdik hediyenizi de. Çok mutlu oldu.
Evet, yani ellerim titriyor.
Şu an Asiye'nin gözleri doldu.
Hiç beklemiyordum böyle bir şey. İyi ki Rabbim seni benim karşıma çıkartmış. Ve sonsuza dek de inşallah Rabbim bizi ayırmasın evlatlarımızla beraber.
Amin.
Amin amin cümlemizin.
Biz de size bir ömür mutluluk diliyoruz ekipçe
İnşallah, inşallah. Amin.
Evet, mutluluklar.
inşallah. Allah nice evlilik yıl dönümlerinizi nasip etsin. Çok teşekkür ediyoruz her şey için. Çok sağ olun.
Ben de çok teşekkür ederim Kadir Bey.
O mutfağın güneşi var ya, daha yaktı bizi.
Kan ter içinde kaldım.
Bilezikler de ağır geliyor tabii. Oo haline.
Onlar yoruyor beni zaten.
Yani zevk meselesi aslında. Kimisi çok sever, kimisi çok sevmez. Ben temizlik yaparken elimde kolumda bir şey istemem.
Betül sence halıya takılır mı?
Takılamaz. Halı hakkında konuşamaz. Halıda çok büyük hatası vardı. Ben de onu söyledim zaten.
Nasıl yani?
Yerdeki halıyla.
Aa!
Bebeğim.
Hele minnak kelebeğe bak.
Anneciğim. Benim kelebeğim, benim kelebeğim.
Gel abi gel gel buyur gel.
Annem. Bebeğim. Kadir benim uğurum geldi. Bundan sonra daha bana hiçbir şey olmaz. Suyla su gibi akıtılır.
Peri geldi, peri peri. Hele kelebeğine.
Bak, bak, bak.
Gel.
Hadi git Kadir abi. Ay aşkım.
Bir de bir dön bakayım sen.
Teşekkür ederim. Niye zahmet ettin?
Oo.
Böyle de beni hiç yalnız bırakmaz.
Romantizmin dibi.
Her gün kapımda bekler.
<laughs> Bir şey diyeceğim, sen bu gülle kapıdan girerken acaba Betül seni gördü mü?
Ah, çok teşekkür ederim. Gördü mü? Mehmet lütfen.
Şu an Betül acile doğru ilerliyor ambulans. <laughs> Peri, sen bir dön bakayım şöyle. Hele hele dönüşe de bak. Senin ismin ne?
Seni parke.
Ne?
Zeynep Öykü. Sen ne perisisin böyle?
Bebeğim.
Mutluluk perisi mi?
Aşkım benim.
Maşallah maşallah. Abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Aşkım benim.
Merhaba.
Merhabalar. Seni
Memnun oldum.
Sen de hoş geldin
zaten tanıyorum.
Evet.
Bir haftadır adam arabanın içinde kapıda.
anneciğim, hoş geldin.
Ne yaparsın?
Adamı 5
Öyle.
Ayrılamıyor.
dakika salmadı dışarıya.
Ayrılamıyor, ne yapayım?
Evet.
Ben ne yapayım? Ayrılamıyor.
Kıymet verince öyle.
<laughs> Bu sana kapak. Soda açacağı getirdim ya, işte o kapak meselesi.
Hemen bana laf soktu değil mi? Aman Allah mutluluğunuzu daim etsin inşallah.
Amin. Tabii.
Evde çekiyor musun? Bak şu an 82. Rahat ol. Hiç kasma.
Yok.
Aa, sen gittikten sonra ben devam edeceğim. Konuşmalarına dikkat et. <laughs>
Yok yani. Ömrümün şeyi, öyle diyeyim sana. Nasıl diyeyim?
Ömrüm neşesi.
Neşesi. Aynen.
Hep adam akşam doldurmuş belli.
Evet. <laughs> Demesen zaten akşam ifadeye çekeriz. <laughs>
Bir şey diyeceğim.
Aşk olsun.
Evde çok konuşuyorum.
Susturamıyorum ki Allah aşkına.
Aşk olsun, aşk olsun. Vallahi aşk olsun.
Niye gerçekleri saklıyorsun?
Sakladın mı?
Temizlik konusunda seni darladığı yerler oluyor mu?
Ya o kanepeden kalk, orayı süpüreceğim. Bu kanepeye otur, oradan kalk, ayağını kaldır. Yani bayağı.
Oturmuyor. Kanepelere oturmuyor, halıda oturuyor.
Ben evde oldum ya, bir gün pazar evde kalırım.
<laughs>
O günü temizlik yapar yani.
Adamın bir günü var dinlenecek, onu da burnundan getir.
Ne yapayım, ne yapayım?
Ama yine de güller geliyor işte bu şekilde. Ha, notuna bir bakalım istersen.
Notum var. Bak ben bakmadan sen bak, senden duyayım onu.
Gönlümün sultanına başarılar dilerim. Seni çok seviyorum aşkım. Bunu finalde, bana bak.
Daha beni kimse tutamaz.
Bunu finalde yakana iğnele.
Daha kimse beni tutamaz. <laughs>
Bunu finalde yakana çengelli iğneyle tak.
Tamam. Bununla çıkacağım, koyacağım ve çiçeklerim bana uğur getirdi diyeceğim meleğimle beraber.
Daha var ya bu saatten sonra Zehra'yı asla tutamayız.
Tutamazsın. Şans meleğim geldi.
Ben güveniyorum ya.
Güveniyorsun.
Evet, güveniyorum.
Şans meleğim geldi. Bak anlattım ya.
Hızlı mı peki?
Yok, hızlı, pratiktir yani, evet.
Pratik. Siz nasıl tanıştınız?
Biz şöyle diyeyim, abimin baldızı, yengem evlendi.
Ha önce
İşte ben de bekardım. Yanında illa haliyle
Ablamla beraber yaşıyordu. Bekardı ama o evde kalıyordu.
orada yaşıyordum. Daha görmemiştim.
abinle birlikte oturuyordunuz. Abin evlenmişti.
Evet, birlikte oturuyorduk. Beraber çalışıyorduk.
Olsun.
Daha görmemiştim.
Olsun.
İşte söylüyorlardı. Diyorlar ki bir kardeşim var.
Biz Kayseri'de yaşıyoruz, o İstanbul'da.
Evet.
Ha.
Sonra şey yaptık.
Hiç görüşmedik.
İlk tanıştınız.
Tanışmadık yani.
Tanışmadık, görmeden ben onun gönlüne düşmüşüm yani.
Böyle görmeden bana diyorlardı işte baldızı da sana alalım falan işte. Ben de görmeden şey yaptık işte. Nasıl diyeyim? Tanışma şeyimiz oldu. Yani İstanbul'a geldiler.
Görücü usulü gibi oldu.
Yok, hayır, hayır, hiç hayır.
Görücü usulü değil. Alakası yok.
Sen görmeden
Biz
Yani biraz görmeden bana şey yaptılar, söylediler.
şimdi buna empoze etmişler beni, ben Kayseri'deydim.
Sonra anne babam da istemediler açıkçası.
İlk önce beni sürekli ona söylüyorlar.
Çünkü bir evden...
Sonra da arada onlarla bir sürtüşme oluyor. Diyorlar ki hani birinden ağzımız şey oluyor.
He.
Tamam Mehmet sana başka kız bulalım diyorlar ya.
Bir dur ya, bana sordu ya, Allah'ını seversen.
<laughs>
<laughs> Yo, fırsat verir mi o?
He, fırsat verme yani, dur.
Bir ada belki başka bir türlü anlatacak.
He. He. Sonra annem babam istemediler açıkçası. Ben de köyde tabii haliyle buraya gönlüm var. Köyde kız arıyorlar, bakıyoruz. Gidiyorum yok, geliyorum yok.
Senin aklın burada mı?
Aklım burada tabii. Sonra
Şunu dipnot düş, sevgili değiliz.
sevgili falan değiliz biz.
Sevgili değiliz. O istiyor.
Ben istiyorum, annesi babası tamam gel istet diyorlar.
O istiyor.
Bizimkiler hayır diyorlar. Sonra
Seninkiler bir evden bir kız yeter.
Evet.
aynen bir yerden bir kız yeter. Sonra Beni gittiler bir köyde bir nişan falan yaptım. Bir gün durduk.
Nişan yaptım bir gün durdu.
Başkasına.
Aynen bir gün falan durduk, bir iki gün. Ondan sonra nişanı attık. Ben tabii buraya gönlüm bulduğu için.
İstemiyorum demiş, yola çıkacağına yüzüğü atıp gelmiş. Hemen arabaya binmiş, İstanbul'a kaçmış.
Aynen. Öyle oldu. Sonra 6-7 ay sonra babam bana başka kızlar bakıyordu.
Hala inat ettiler, almayacaklar.
İnat ettiler, almayacaklardı.
<laughs> Bu da beğenmiyor inatla başkalarını.
E peki senin ne zaman haberin oldu? Hani ablanın kayıp.
Ya biz, benim doğum günümde bir mesaj atmıştı bana, doğum günü mesajı.
En başından beri biliyordum.
Her gün akşamları tatlı götürüyordum şeye.
Ben markette kasiyerdim. Ramazan ayına denk gelmişti.
Evet.
Her gün 2 tane halka tatlı getiriyordu bana. Önümde sıraya giriyordu, veriyordu. Kızlar diyordu ki ha seninki geldi. Ya diyordum benimki değil. Halka tatlıyı da başkalarına yediriyordum. Bir kere ağzıma sürmedim. Aşağı indiriyordum, oruçlarını açıyordu, onlar yiyordu. Ben yemiyordum.
Sonra babam bana dedi ki <laughs> Cuma günü gel, sana bir kız buldum dedi. Başka bir köyden. Ben de pazar günü konuşmuştuk. O gün benim doğum günümde bana mesaj atmıştı. Pazartesi dedi ki benimle kaçar mısın?
Zehra mı dedi sana benle kaçar mısın?
Yok ben dedim. O demedi. Yok ben dedim.
<laughs> Yok artık daha neler.
O dedi ki ben annemi babamı bırakamam. Sonra dedim ki babamgil gelmiyorlar. Seninkiler de öyle olmaz diyorlar.
Bunun orta yolu yok.
Bunun orta yolu yok.
Seni dedi ömrünün sonuna kadar dedi bunu söyledi. Buradan buraya, buradan buraya dedi.
Aynen.
Beni ikna etti.
Sonra çarşamba akşamı
Ben sevgilisi değildim onun.
Yani sen aslında o anlık öyle bir düşüncen yoktu.
Hiç yoktu. Beni evlendirmeye çalışıyorlar.
Ama seni...
Bak bu iş olmaya gidiyor. Hani bir bir olmayacaksa bir olacak. Ben seni istiyorum dedi. Ben de dedim ki şu aklımdan şu aklıma. Merhameti dedim. Çok merhametli, aşırı merhametli. Beni de seviyor, söylüyor sevdiğini. Dedim bu adam ömrünün sonuna kadar yani merhametiyle, sevgisiyle değil merhametiyle beni başında tac eder dedim. Tamam geliyorum dedim.
dedim ki ben kızımı kaçıracağım dedim.
Kime dedin?
Annesine. O da dedi ki izlesin ben yok tutsun yani.
Bak ya. Annem izleyecek Mehmet bana. Bak seni topa tutar. Yok ya.
Doğru neyse ben burada onu söylerim.
Artık kaç senelik damat olmuş.
Aynen yani 12 senedir evliyiz sonuçta. Bu saatten sonra da artık ne diyecekse desin yani. Dedi ki yok olmaz öyle bir şey. Annene babana getir, istettir. Bizimkilere söylüyorum gelmiyorlar, istemiyorlar.
İstemiyor, ne yapalım?
Kayınbaba ve gelsinler diyor. Biz de en sonunda karar verdik. Perşembe akşamı buluştuk. Cuma sabahı saat 6'da buluşup kaçacağız. Ben park vardı orada evlerinin yakınlarında. Oraya geldim.
Peki seninkiler nasıl ikna oldu kaçtıktan sonra?
Hemen.
Hemen anında.
Allah mesut etsin inşallah.
Evet, amin.
Amin.
Güzellik. Zaten bunun gelmesi her şeye bedel olmuş.
Tabii ki, tabii ki.
Evet.
Seni uğurlayalım mı yavaş yavaş? Çünkü biz temizlik yapmaya devam edeceğiz. Akşam anne tekrar eve gelecek. Söz artık son, bir daha gelmeyecek.
Bir daha da gitmeyecek, bir daha da gitmeyecek.
Bir daha da gitmeyecek. Eşinin desteği, kızının uğruyla birlikte hadi bakalım temizliğe devam edelim inşallah. Ne hissediyorsun Sema?
Ya bilmiyorum, evlat bambaşka bir şey.
Şu an beşinciliği falan unuttun değil mi?
Yani gerçekten ben bu 10.000 ödülü de alsaydım bu kadar sevinmezdim gerçekten. Dün akşam beni sormuş, uyuyakalmış annem nerede kaç gündür görmüyorum diye.
Sema 10 bin lirayı alsaydın Van'a gidecektin.
Evet.
10 bin lirayı alamadın. Van'a şu anlık gidemiyorsun. Sen Van'a gidemedin ama biz sana Van'dan bir şey getirdik.
Gerçekten.
Evet.
Van'ı hatırlayabileceğin gelsin mi?
Gelsin.
Gözlerini kapat. Sımsıkı açma sakın bak. Herkes yumsun gözlerini. Ben diyene kadar kimse açmıyor. Evet, Van'dan hediyemiz gelsin. Sema, seni Van'a gönderemedik. Ama Van'dan sana çok güzel bir hediye getirdik. Sema, şimdi gözlerini aç. Buyur teyzeciğim, gel otur. Sen torunlarını kaç senedir görmüyorsun? Bak bu en küçük torunun.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Gel. Tanıdınız mı? Tanıdın mı?
Yok ola, beni tanımıyor.
Belinay. O kim biliyor musun? Anneanne. Anneanne. Bugün bana bu hafta benim içime bir yarışmacının sözü dokundu. Yurdagül abla çıkar. Yüzündeki maskeyi çıkar. Ha, çıkar. Bu hafta senin bir sözün bana çok dokundu.
Acaba nedir ki?
Nedir? Çok dokundu açıkçası. Daha öncelerde bir yarışmacımız vardı. O bir onun sözü dokunmuştu bana, bir de seninkisi. Bu hafta 3 tane Tokatlı yarışmacımız var. Tabii ki Tokat'ın da en meşhur neyi?
Anlatma beni.
Yaprağı ve sarmasıdır.
No.
Bu hafta dedim ki 3 tane Tokatlı var dedim. Biriniz bari dedim bir yaprak sarması sarın da dedim. Hani bakalım nasıl oluyormuş dedim. Yurdagül abla bana dedi ki benim dedi, dedim ki yaprak hani varsa dedim sarın. Dedi ki benim vardı dedi, yapraklarımı attım dedi. Atmasının sebebini birazdan kendisine soracağım tabii ki ama Yurdagül abla şu anda eşinden yıllardır ayrı. Yanında bir tane kız var, onunla birlikte yaşıyor. Kendi başına bir esnaflığa atılmak istemiş. Tek bir kadın olarak arkanda kimse olmadan kızın için yaşam mücadelesi veriyorsun.
Aynen.
Ve onun için de öyle bir heyecana atıldın mı diyeyim, esnaflığa atılmak istedin.
Aynen.
Neden?
Yani kızımın geleceği için yani bir şeyler yapayım, ona bir şeyler bırakabileyim diye.
Biraz daha kal... Onun için girdin.
Aynen.
Ama işte her zaman hayatta her istediğimiz olmuyor.
Olmuyor, evet.
Daha büyük felaketlere yol açtı belki de.
Allah beterinden saklasın.
Amin. Ama şu anda sana 350 bin liralık bir borca bedel oldu.
Aynen. Evet.
Yaprakları niye attın Yurdagül abla?
Buzdolabımı satmak zorunda kaldığım için.
350 bin liralık borç yüzünden mi?
Evet.
Aslında yaptıkların kızın için, ikiniz için daha güzel bir hayat elde edebilmek için ama bazı şeyler sarpa sardı.
Aynen. Elde edebilmek için. Kimseye muhtaç olmadan ayakta durabilmek için.
Buzdolabın yok ama yine kimseye muhtaç değilsin Allah'a şükür.
Değilim çok şükür. Yiyeceğimi günlük alıyorum, günlük kullanıyorum. Çok şükür kimseye muhtaç değilim.
Duyduğum kadarıyla çamaşırları da elde yıkıyorsun şu anda. Onu da mı aldılar?
Evet hepsini. Aynen. Ama çok şükür yıkıyorum. Gücüm kuvvetim yerinde, sağlığım sıhhatim de yerinde. Hiç önemli değil gerisi. Gerisi hiç önemli değil. Yeter ki kızımla benim sağlığımız yerinde olsun. Ben hepsini tekrar yeniden alırım. Çalışırım, kazanırım. Temizliğe de gidiyorum, her yere gidiyorum. Yani gerçekten boş durmuyorum. Haftanın 7 günü de çalışıyordum bir zamanlar pandemi gelmeden önce. Hafta bazen oluyordu ki günde 2 gün işe gidiyordum. Ama kimseye muhtaç olmadan akşam kapımı kapatıyorum, kimse duymuyor bunları. Hiç kimse duymuyor ve kimse bilmiyor. Bunu ailem dahi bilmiyordu. Şu anda öğrenmiş oldular.
Yani bu durumda kızının babasının da biraz sana destekçi olması gerekiyordu ama
Yok, ondan hiçbir şey istemiyorum.
ondan da bir destek görmedin, istemiyorsun da zaten.
Hiçbir istemiyorum. Yok, ben kimseden destek istemiyorum.
Yani bir Yurdagül olarak borçsa benim borcum, işse benim işim.
Şu ellerim var ya. Allah şu sağlığımı versin. Şu elim, kolum, kuvvetim yerinde olsun. Başka hiç kimseden bir destek istemiyorum. Yeter ki Rabbim sağlık sıhhat versin. Allah beterinden saklasın. Her şey gelir insanoğlunun başına. Her iş gelir. Her iş gelir. Ama ölüm olmadığı yerinde her şey yerine geliyor.
İşte bir anne olarak bütün işin aslında evladın için. Yani aslında eli öpülecek bir annesin.
Tabii ki. Tabii ki evladım için yani. Eşya da yerine gelir, mal da yerine gelir, para da yerine gelir, ev de yerine gelir. Ama insan yerine gelmez. Dünyadaki tek bir insan saçını yaratamayız. Ama her şey alınır.
Şu anda her şey kızın için değil mi?
Tabii ki. Evladım için, evlatlarım için, başka bir şey için değil yani. Erkek evladımla da pek şey yapmıyorum. Çünkü erkektir diyorum, ayakta durabilir. Ama kız çocuğu benim için çok önemli. Kız çocuğu her şeyden önemli. Kızım, Duygum, sana kurban olurum ben. Ben seni çok seviyorum. Yani ne olur üzülme. Ben gerçekten tek dayanağım sensin kuzum.
Şimdi sana sürpriz bir telefon bağlantısı var.
Gerçekten mi?
Evet, hazır mısın?
Ya.
Yapma ne olur.
Gerçekten mi?
Evet, şu anda bir görüntülü arıyorum. Bir görüntülü bağlanacağım. Songül abla, telefonu...
Songül Hanım, sizi Yurdagül Hanım'la yer değiştirelim.
Evet, şu anda görüntülü arıyorum ve sana veriyorum. Bakalım bugünkü sürprizimiz neymiş? Evet Sinan Bey bağlandık. Buyurun Yurdagül Hanım sizi dinliyor.
Merhaba Sinan Bey. Sizi dinliyorum.
Yurdagül ablacığım merhaba. Şu anda temizliği yapılmış dairenin önünden sana bağlanıyoruz.
Merhaba. Evet.
Ben ve ekip arkadaşlarım, Temizlik Benim İşim ekibi, senin hikayenden çok etkilendik.
Hı hı.
Karınca kararınca sana ufak tefek sürprizler hazırladık. Eğer hazırsan bunları seninle paylaşmak istiyoruz.
Ay Sinan Bey.
İnanmıyorum.
Evet Sinan Bey buyurun gösterin.
Ben hediyelere yaklaşıyorum. Artık pazara markete gittiğin zaman daha uzun ömürlü saklayabileceğin,
İnanmıyorum.
koruyabileceğin bir buzdolabı.
İnanmıyorum ya. Ay Kadir Bey inanmıyorum ya.
Elinde yıkamaman için bir çamaşır makinesi. Bu kış günü o çamaşır kurut.
Çok teşekkür ederim var ya.
Artık giysilerini, tüllerini, perdelerine, çoluğunun çocuğunun kıyafetini elinde yıkamaman için sana daha kolaylık sağlayacak bir makine.
Bütün derdini süpürecek de bir elektrik süpürgesi yanında.
Ay ben sizin hakkınızı nasıl öderim ya? Ömrümün sonuna kadar unutmayacağım bu yaptıklarınızı. Gerçekten yani bütün ekibe, herkese, bütün ekibe çok çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkürler Sinan Bey. Çok sağ olun.
Çok sağ olun.
İzin verirsen Kadir, bu imkanı sağlayan iş adamı buradan senin aracılığına teşekkür ediyorum.
Tabii. Biz de kendisine çok çok teşekkür ederiz.
Ben de çok teşekkür ediyorum buradan.
Bir alkış alıyoruz.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Çok teşekkürler.
Ya. Kadir Beyciğim ya. Nasıl hakkınızı öderim ben sizin ya?
Ki iyi insanlar varlar.
Gerçekten. Aynen. Allah birini bin etsin.
Hayatta her zaman her şey istediğimiz gibi olmuyor.
Olmuyor hiçbir zaman.
Hayat her zaman inişli çıkışlı.
Tabii ki.
Ama şükürler olsun ki iyi insanlar da var.
Tabii ki.
Yani düşeni elinden tutmak en büyük şeydir.
Tutan insanlar da var. Gerçekten yüreği kalbi temiz insanlar da.
Ama sen asla düşmüş değilsin.
Düşmedim hiçbir zaman.
Yani eli öpülecek insansın.
Ben hiçbir zaman düşmedim Kadir Bey.
Çünkü evladı için çalışan.
Tabii ki hiçbir zaman yani düşmedim.
Kesinlikle.
Ben hiç kimseye bugüne kadar bana bir kuruş para ver demedim ya da bir lokma ekmek ver demedim. Çünkü geldiğim 92'de geldim şu İstanbul'a. Ben 92 Ekim ayında geldim. 93'ün Şubat ayında işe başladım. O gün bugündür çalışıyorum.
O gün bugündür çalışıyorsun.
Kimseye de muhtaç olmadım çok şükür.
Evet. Yani bazı insanlar var ya, işte yapamıyorum, bakamıyorum, çocuğumu şuraya vermek zorundayım, buraya bırakıyorum.
Amin cümlemize. Asla.
Çocuğunu çöpe atanlar bile var.
Aynen.
Yani her insan çocuk doğurabilir ama herkes anne olamaz. Bunu en baştan beri söylüyorum.
Doğru söylüyorsun. Doğru söylüyorsun Kadir.
Onun için Yurdagül ablama kocaman bir alkış.
Hepinize.
İnci Hanım'la ilgili bir şey konuşmuştuk, hatırlıyor musun?
Ha evet.
İnci Hanım kapıda bekliyor. Hadi çağır da gelsin.
İnci. Gel gel gel. 10.000 lirayı verdik, hala buralardasın. Gel gözünü topla.
Evet.
İnci Hanım nasılsınız?
Teşekkür ederim, iyiyim. Siz nasılsınız?
Özlediniz mi beni?
Çok.
Sahi mi?
Vallahi çok özledim.
Daha bir hafta geçti kız, neyini özledi? Kafamızı şişirdi ya o gün.
Vallahi sevilen insan her zaman özlenirmiş.
Ay canımsın.
İnci Hanım gözünüz parlıyor vallahi.
Evet, bir ışıltı geldi bana.
Parayı aldı, parlamasın mı?
Bir şey söyleyeceğim, hakikaten ama bana bunu herkes söylüyor bu aralar. Bir yüzüm başka oldu. Acaba ekranlara mı yansıdı? Ne oldu? Böyle bir enerji aldım.
Ekranın ışığı iyi geldi sana. Benden bir gün temizlik seni kendine getir.
Ha, dış sesin de enerjisi. Dış sesin de enerjisi bana iyi geldi.
Buzdolabının arkasını ben temizledim, hala diyor ki dış sesine.
Gazı o verdi ama.
Ben ki sana 10.000 lirayı verirsimse sen de bana bunu dersin. Hak.
Neyse artık asıl konumuza gelelim. İnci Hanım sizi niye davet ettik biliyor musunuz?
Bilmiyorum, sürpriz dediler, geldim.
Yaptığın temizliğe ödülü az bulduk. Dış sesle aramızda maaşlarımızdan birleşti. Bir 5.000 daha vermeye karar verdik.
Çeyrek aldım.
5.000 lira.
Hepsi hepsi 5.000 lira mı toplayabildik?
Yeter ne 2,5.
2,5 mu?
Onu yarıdan böldük, 5 aldın ya. Dedik ki onu 10'a tamamlayalım.
Evet.
Bir 5 de biz.
Kadir uzatma artık, bak telefon bağlantımız var.
Ver ver.
Hollanda'dan.
Hadi be.
Evet.
Kim o? Hollanda.
Seni tanıyan biriymiş.
Beni tanıyan.
Biz bu büyük buluşmayı yapmak istedik bugün burada.
Hollanda, vallahi kimsem yok. Ama bir şey söyleyeceğim, benim Hollanda'da tanıdığım yok.
Kayıp babanızın kızını bulduk.
Ay ne babası?
<laughs> Akraba ilişkilerini katledecek.
Hayır. Evet, babam benim bildiğim babam. Başka babam yok.
Peki tamam öyle olsun. İnci Hanım hazırsanız.
Vallahi hazır değilim de.
Bizim için mükemmel bir bağlantı olacak. İnşallah attığımız taş, ürküttüğümüz kuşa değer. Sizin için de güzel bir sürpriz olacağını düşünüyoruz. Şimdi telefonu Kadir'e veriyorum.
Hadi bakalım.
Nedir o ama?
Büşra Hanımcığım merhabalar.
Merhabalar Kadir Bey, nasılsınız? Kolay gelsin.
İyiyiz. Sağ olun. İzlediğiniz kadarıyla yer siliyoruz, cam siliyoruz, elimizden geleni yapıyoruz. İnşallah izlerken eğleniyorsunuzdur bizi.
Çok, çok.
Büşra Hanımcığım Hollanda'dan arıyorsunuz.
Evet.
Evet, şu anda İnci Hanım burada. Şöyle göstereyim kendisini.
Merhaba.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sağ olun. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. İnci Hanım, ben sizi seyrettim programda.
Evet.
Yaptığınız cümleler, çocuğunuzla ilgili konuşmanız beni çok etkiledi. Ve etkilendim ve programa bir mail attım. Sağ olsunlar, onların sayesinde sizinle iletişimdeyiz.
Teşekkürler.
Hollanda'da yaşıyorum kendim. Adım Büşra. Bu arada kusura bakmayın atladım orayı.
Çok memnun oldum.
Elimden bir yardımım dokunur mu diye düşündüm ve mail attım. Ve şu an karşınızdayım.
Büşra Hanım ne iş yapıyor biliyor musun?
Ne iş yapıyorsun?
Büşra Hanım ne iş yapıyorsunuz?
Ben dil ve konuşma terapistiyim.
Peki İnci Hanım'a büyük sürprizimiz neydi?
De size yardımcı olmak istiyorum. Çocuğunuzla ilgili iletişimde sıkıntılar yaşıyormuş diye duydum. Ben Hollanda'dayım. Siz Türkiye'desiniz. Bir mesafe var aramızda fakat online eğitim gibi biz de seanslarımızı online Uygulayabiliyoruz.
Evet, aramızda mesafeler olabilir ama gönüller arası hiçbir zaman mesafe yoktur. İyi gönüller her zaman birbirini bulur. Biz de sizi bulduk. Çok teşekkür ediyoruz. Şimdi senin oğluna online bir şekilde dil eğitimi verecek ücretsiz.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim.
Size çok teşekkür ediyoruz cidden. Yani iyi insanlar iyi ki her yerde varlar. Allah gönlünüze göre versin.
Amin.
İnciciğim sen ne söylemek istersin?
Kelimelerin kifayetsiz kaldığı yerdeyim gerçekten. O kadar mutlu oldum ki bana şu an belki trilyonlar verseler bu kadar mutlu olmazdım. Tekrar tekrar ekibe, size, hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Allah bin kere razı olsun sizden.
Teşekkür ederiz. Eğer elimden bir yardım gelirse ne mutlu bana.
Çok sağ olun.
İnşallah.
Ayrıyeten buradan mesleğimin Türkiye'de de gelişmesini, daha geniş bir seviyeye gelmesini, yaygınlaşmasını temenni ediyorum.
İnşallah.
İnşallah daha nice böyle çocuklarımıza yardım edecek insanların çıkmasını çok isteriz.
Çünkü çok bir ihtiyaç.
Çok teşekkür ederiz tekrardan ekranlarımıza neşe verdiniz. Biz zaten Temizlik Benim İşim ekibi olarak bu süreci takip edeceğiz. Hem sizin hem de İnci Hanım'ın yanında her daim varız. Hiçbir zaman unutmayın bizi. Görüşmek dileğiyle.
Evet. Birebir konuşuruz zaten detayları.
Tamamdır, tamamdır. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.
Hoşça kalın.
Kolay gelsin canım, görüşürüz.
Görüşmek üzere, hoşça kalın. Allah razı olsun.
Ya Kadir'ciğim, görüyor musun? Ne güzel insanlar var şu dünyanın her yerinde. Ama hepsi Türk. Hollanda'dan Büşra Hanım sağ olsun bizi izleyip sizi görüp bu duruma kayıtsız kalmak istememiş. Evladınızla ilgili çok güzel şeyler olacak. İnci Hanım, siz bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Olacak, ben inanıyorum yani bu şimdi benim programa katılmam bile sürekli işte yengemin vasıtasıyla katıldım. İşte ben olur mu olmaz mı da kaldım, çıktım, yarıştım, ardından birinci oldum. Bu farklı bir şey ve ardından gelişen olaylar hayatımın belki de dönüm noktası.
İşte insanın bazı yerlere sesini duyurması gerekiyor. Sen de televizyonda sesini duyurdun.
Evet. Evet.
Neyse ki o sese kulak veren gayet gönlü güzel insanlarımız var.
Evet.
Onlar da yardımcı oldu.
Yani İnşallah, inşallah Cenab-ı Rabbim bir şekilde sizin vasıtanızla, arkadaşlarım vasıtasıyla Allah'ım binlerce kez hamdolsun.
Olacak bu. Allah'ın izniyle inşallah.
Düzelecek, inanıyorum. Yani buraya kadar geldiysek bundan sonra da kendini anlatacak artık.
Evet.
İnşallah yapacak. Bu arada Büşra Hanım'a çok teşekkür ederiz.
Ben binlerce kez teşekkür ederim.
Aynen, çok çok teşekkürler tekrardan.
İnşallah Allah kabul eder bu iyiliğini.
Amin.
Kadir, istersen artık İnci Hanım'ı bu güzel haberi vermesi için ailesinin yanına yolcu edelim. İnci Hanım, gitmeden önce söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız.
Sen de hadi güle güle. Yalnız bir şey diyeceğim.
Kolay gelsin.
Benim sponsorlarıma dünyanın lafını söyledi. Senin terapistin de sponsor oldu. Bak gördün mü?
Evet.
Dedin dedin sonunda sana da geldi.
Kıskandım, başıma mı geldi?
Senin gözün çıkmasın. Hadi gel.
Evet, senin aynadan istiyorum ama.
Ay o gözü hala malımda benim bu kadının. Evet cidden çok güzel oldu. Hem ferahladık hem serinledik. Hem de çok güzel bir şey vesile olduk. Tekrardan Büşra Hanım'a çok çok teşekkürler 82 milyonun önünde. Bir annenin mutluluk gözyaşları bizim için her şeyden önemlidir. Ali'cim seni de çok seviyoruz. İnşallah en kısa zamanda kendini en güzel şekilde ifade etmen dileğiyle.
Büşra Hanım'la da vedalaşalım artık.
Büşra'cığım kucak dolusu sevgiler. Ta buradan Hollanda'ya selamlar. İyi ki senin gibi insanlar var.
Hollanda'dan buradan size selamlar yolluyorum.
Aleykümselam. Görüşmek dileğiyle inşallah.
Kendinize çok iyi bakın.
Siz de görüşmek dileğiyle.
Güle güle. Oh, bir işi daha hallettik be.
Hallettik.
Hallettik. Bir de şu salondan çıktık mı tamamdır artık.
Bir zahmet.
Haydi gelin şimdi biz bu salonun yerlerini bir silelim.
Sen gel.
E hadi geliyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.